Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, bugün merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun videosu çekeceğim yine. İşte şarjım altı olsa sıkıntı olmaz. Ben ufaktan bir oyunu geçeyim. Size de açıklarım buradan. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün Doki Doki'nin Edebiyatın okula gidiyoruz. Buraya bir tane şehirde falan kurdum. İşte kurdurttum falan. Şey yapıyor, yapmışlardır herhalde. Yapıyı da falan yapılır da. İşte %5 sıkıntı. İşte bayağı sıkıntı olacak. Nasıl dayanabilecek mi acaba? Bugün vardım ama artık geliyorum arkadaşlar. İnternet şey olmaya başlamış da çekmeye başladı. İnternet dolayı da falan ertelemişiz herhalde. Ertelemeyi kaldırdık biz. O yüzden. Gir. Eylül orada Eylül de oynuyormuş herhalde. Ne yapıyorsa artık. Arkadaşım mıydı? Neydi? Bir yotta 16 yottayı oynuyordu en son. Neyse bakarım ben ona göre. Bugün Feride'nin şehri falan yaptırmıştım. O da çok güzel oldu. Zengin zengin gibi bir şey yani. O da zenginleşti. <laughs> Arezi oluşturuyor. Oluştur bakalım. Yakında zamanda Feride'nin daha iyisini getiririm buraya. Daha iyisini. Zengin fakire getirmişler. İşte diğer türlü bu kapatma oğlum, geride kalan uygulaması ya. Uygulama böyle şey yapmaya başladı yani, böyle bir sıkıntıya başladı. Ondan dolayıydı.
Şey, harita ama uygulama. Neyse. Tövbe tövbe. Önce Doki Doki'nin okula gidelim arkadaşlar. Bayağı bir buraya direkt yaptırmışmışlar. Video durdurup siz şey yaparsınız, okursunuz. Burası bildiğin okul yani. Doki Doki'nin böyle bir okulu yapıldığını biliyorum. Size bir şehri gezdireceğim. Müzik açmayın da çok bozuk gelir ya. Bir de texture pack indirdim arkadaşlar. Bunda 64'lük X'teki indirdim. Yavaş yavaş yükleniyor etrafta. Burada mesela daireler var yani. Burada oturacak daireler var. Burada zenginin Ferit'in evi var burada. Zenginlermiş bayağı. Ohoho. Zengin zengin. Tarık evi var şurada. Tarık. Bu da Tarık evi. Buralara da yeni kurdurdum. Yapıldı daha. Hastaneye ne olmuş? Hastaneyi bile güzel yapmışlar harbiden. Burası merkeze yapılmış. Yani güzel olmuş. Ondan sonra oto mı burası? Yo, otelmiş. Otelmiş. Otel de güzel. Bundan sonra burası direkt hmm, şehir tanıtımı Ferit'in şehri işte. Bakalım neler var. Bunun arka tarafı daha değişmedi mi ya? Evet. Değişmemiş. Burası cami arkadaşlar. Camiyi güzel yapmışlar. Yani güzel bir oyundu. Yani böyle haritası var. Bu Minecraft böyle bir şey yapıldı. Sardığımız bitirmeyeyim de.
Dayanması gerekir. Üçüncü kattayım biz ya. Böyle zengin zengin bir şeyler koymuşlar. Bazı yerler şey, burası sıkıntıya girmesin diye. Yatak odaları herhalde, odalar olduğu için öyle. Tuvalet olduğu için yapılmış. Elmas güzel duruyor. Burası çatı katı yani. Televizyon izlemek için buraya geliyorlar ya işte. Ha, ben burayı hatırladım. Ferit'in oğlu burada oyun oynuyorlar. Neyse ben şöyle yapacağım. Balkondan yukarı çıkayım da. Evet dostlar, böyle bir harita vardı bizde. Güzel bir map var yani. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Doki Doki'nin daha şeyleri tanıtamadığım için oradan bir soru cevabı falan yaparız. İyi oldu yani oldu da. Elnur. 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 Elnur şeyleri var. Yani 93 82 kim acaba bu? Savrul Favra. Neyse bir şey olmaz ya. Güzel map arkadaşlar. Diğer map'i ben kendim yaptım. O böyle ülke falan koyduruyorsun ya. Bunu kendim yapmış olabilirim. Böyle tek blokta herkesi hepsini birden bitiremezsin. Önce ne yapacaksın? Bu uygulamayı seçip bu uygulamadan yaptırıyorsun. Öteki türlü uzun sürer. O yüzden söylüyorum yani. Yani kendin yapmak zor. Ben de uğraşmak istemedim. Öylece yaptım işte bir şeyler. Belki daha iyisini de yapabilirim, bilmiyorum. İşte kendiniz oradan yapıyorsunuz bir şeylerle. Yerleştirebiliyorsunuz. Öyle bir uygulama. Neyse dostlar. Videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Müzik de yokmuş. Neyse. Yarın ben geleceğim arkadaşlar. Yarın belki video gelirse bakalım. Öyle yani video gelir yarın. Güzel bir atarım soru var videosunu. Beni seviyorsunuz arkadaşlar. Beni seviyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olun ve görüşürüz. Bay bay.